Arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yeni aldığım ve hediye gelen eşyaları tanıtacağım. İlk önce şu güzel kitapla başlayalım. Bunu sona bırakıyorum. Böyle Thank You diye bir set aldım. Annemle aldık. Bunu göstereceğim. Çok güzel gözüküyor. Daha hiç okumadım. Sonra şu şekilde bir Faber-Castell'in pastel boyalarını aldık. Böyle güzel. Sonra şöyle bir toka aldık. Hemen açıyorum. Bir dakika arkadaşlar. Aldım arkadaşlar. Şu şekilde çok güzel çiçekli takmalı bir toka aldım. Böyle. Sonra arkadaşlar bunu en sona bıraktım. Bu yeni bir hediye. Bilin bakalım ne? Bilin bakalım ne? İlk önce ben şuradaki bantları biraz yırtılmıştı. Ben hemen açıyorum. Arkadaşlar bunu bana hediye geldi. Çok güzel bir popit. Öbür pop aynısı değil. Başka popit, renkleri farklı. Gösteririm kendiminkisinde. Arkadaşlar benimkisi de burada. Yeni gelen bu. Açalım bakalım. Çok heyecanlıyım. Ay, nereden açılıyormuş? Buradan mı? Hemen açıyorum. Arkadaşlar popitimi açtım. Şimdi patlatacağım. İlk önce kendisini patlatalım bakalım. Sessiz olun. Evet arkadaşlar, kendi popitimi patlattım. Şimdi yeni popitimi de patlatacağım. Arkadaşlar patlattım bunu da. Öbür popitlerimi de hemen geçelim. Bakalım onlar nasılmış. Biliyorsunuz da hepsini bir arada göstereyim. Evet arkadaşlar, gerçek popitlerim bunlar. Ben bunlardan bir tane daha almak istiyorum. Ya da şundan bir tane daha alacağım. Bakırköy'den. Bundan da ikilisini alacağım. Pembesini ya da morunu. Ya da mavisini. Aldım işte. <laughs> Hepsini çok sevdim. Hemen patlatayım arkadaşlar şunu.
Neyse çok güzel arkadaşlar hepsi. Hepsini de çok beğendim ve bugünkü videom bu kadardı. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın bu kötü dönemde.